Galatasaray'ın istediği golcü için Drogba devreye girdi. Galatasaray'ın gol camlesine Drogba desteği. Kiralık vermek istediği Fofana'yı Türkiye'ye göndermeye sıcak bakmayan Chelsea, Didier Drogba ikna edecek. Galatasaray'ın eski golcüsü hem vatandaşı Fofana'yla hem de efsanesi olduğu İngiliz kulübüyle sarı kırmızılılar adına görüşme yapacak. Alternatif forvet arayışlarını sürdüren ve bir süredir David Datro Fofana ile ilgilenen Galatasaray'a ilk etapta kötü haber gelmişti. Chelsea yılbaşında kadrosuna kattığı 20 yaşındaki oyuncuyu Türkiye'ye kiralama düşüncesine sıcak bakmadığını Galatasaray'a bildirmişti. Fofana için birçok teklif aldığı belirtilen İngilizler kısa süre içinde bir tercih yapmaya hazırlanıyor. Ancak Zeri Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Yönetimin Galatasaray'ın eski yıldızı Didier Drogba'yı devreye sokmayı planladı. Pedro Drogba'nın araya girmesiyle Galatasaray'ın rakiplerinin önüne geçebileceği belirtiliyor. Ancak İngiliz kulübünün genç forvetle ilgili oynatma garantisi isteyebileceği öğrenildi. David Datro Fofana ülkesinde potansiyelini ortaya koyduktan sonra Norveç'in Molde takımına transfer oldu. Burada attığı goller ve asistleriyle dikkat çeken Fofana 12 milyon euroya Chelsea'ye imza attı. Drogba'nın veliyatı olarak gösterilen fildişi sahilli forvet hem santrafor olarak hem de kanatlarda görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Mahmut Davut Hamlesi İngiliz basını Bundesliga'da forma giyen ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Yıldız saha Mahmut Davut için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabet halinde olduğunu yazdı. Borussia Dortmund Sportif Direktörü Sebastian Kehl, oyuncunun son durumu ile ilgili. Mahmut'la çok açık ve dürüst bir şekilde konuştum. Onun sözleşmesini gelecek yaz uzatmayacağımızı ifade ettim, diye konuştu. 6 yıldır Dortmund forması giyen Suriye asıllı Alman oyuncu, sözleşmesinin bitmesine 6 aydan az bir süre kaldığı için herhangi bir takımla ön sözleşme imzalama hakkına sahip. İngiliz basınından sıkıyığın in haberine göre Mahmut Davut'la 10 takım birden ilgileniyor. Haberde Leicester City, Real Betis, Sevilla, Napoli, Milan, Roma, Arsenal, Fenerbahçe ve Atletico Madrid'in ilgilendiği oyuncu için Galatasaray'ın da devrede olduğu yazıldı. Galatasaray'da yıldızlar sezon sonuna kaldı. Kadrosuna kattığı yıldız futbolcularla taraftarlarını mesleden Galatasaray'da bazı önemli isimlerin transferleri sezon sonuna kaldı. Özellikle Renato Sanchez ve Musa Dembele gibi yıldızların yanı sıra Dimare ve Dybala gibi süper yıldızların transferleri de sezon sonunda zorlanacak. Yaz transfer döneminde bir de kaleci transferi yapmayı hedefleyen Aslan, Polonya basınında yer alan haberlere göre Zagli Lubin forması giyen Kasper Bicad'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray'ın 2024 yılında sözleşmesi sona erecek genç kaleci ile uzun süreli kontrat imzalaması bekleniyor. Öte yandan sezon tamamlanmadan Icardi ile bonservisiyle kadrosuna katmak isteyen Timbom'a Fransa'dan müşteri e haber geldi. Paris Saint Germain teknik direktörü Christophe Galtier, Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Mauro Icardi hakkında geçtiğimiz günlerde... ''Icardi yeni sezon planlarımız arasında yer almıyor.'' ifadelerini kullandı. Fransız basınında yer alan haberlere göre başkent ekibi Arjantin Yıldız'la kesin olarak yollarını ayıracak. Yani Icardi'nin Galatasaray'a gelmesi konusunda kolaylık sağlanmış olacak. Galatasaray'dan 3,5 milyarlık kooperasyon Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam 16 futbolcu katan sarı kırmızılılar nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkartık. Cimbom'da Nikolo Zaniolo 30 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper ligin en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri. Maro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 115 milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise 168 milyon euro. Yani yaklaşık 3,5 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer dönemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göstermek isteyen Galatasaray, kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe attığı gollerle taraftarların kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain ile masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi. Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen direğimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Morutan için sürpriz karar. Fransa döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan sarı kırmızılılar yabancı oyuncu sınırları nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Burun raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Murutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Murutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı 19 maçta 5 kez gol atmayı başarırken 7 kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulübü Morutanın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pizza isterse 31 Mayıs 2023'e kadar Galatasaray'ın hesabına 5,5 milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi 3,5 milyon euro karşılığında Morutanı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için 5,5 milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor.